Herkese selamlar, Lynae rehberiyle karşınızdayım. Bugün sizlere karakterin tüm kitini, kullandığı setleri ve rotasyonu gibi birçok şeyi anlatıyor olacağım. Neden Lynae diyerek başlarsak kendisi Spectro elementinden hem iyi hasara sahip hem de support olarak oynanabilen bir karakter. Özellikle Xilonen'in aksine sınırsız paten kayabilmesi ve takıma verdiği bufflarının yanı sıra yeni gelmiş olan Tune Break mekaniğini de güçlendirmesinden dolayı şu anda çok değerli bir karakter. Zaten yeteneklerini daha iyi anlayacağınızdan dolayı yetenekleriyle devam edelim. Lynae'in düz vuruşları üç komboluk bir saldırıya sahip. Heavy atağı yok fakat Forte'ye gelince tabii ki bir olayı olacak, ona da geleceğiz. E yeteneğinde ise Lynae ileriye doğru atılıp bu şekilde bir saldırı yapıyor. Eğer ki bu saldırıdan sonra da düz vuruşa başlarsanız da komboya ikinci vuruştan başlıyorsunuz. Forte yeteneğinde ise Lynae'in üç adet Forte barı bulunuyor. Bunlardan ilki Overflow barı. Yani akılda daha rahat kalması için tekerlek barı diyeceğim. Bu barı düz vuruşlar, havadan saldırılar, counter ataklar, E yeteneği veya intro yeteneğiyle doldurabiliyorsunuz. Tabii ki en hızlı intro ile girip E yeteneğini atınca doluyor. Bu bar dolduktan sonra ise heavy atağı basılı tuttuğunuzda bu moda giriyor ve Lumiflow barı, yani daha rahat akılda kalması için örnek verecek olursam hız limiti barı dolmaya başlıyor. Tabii ki siz ne kadar basılı tutarsanız bu bar o kadar overflow harcıyor ve harcadığı kadar da size Lumiflow barı kazandırıyor. Ama merak etmeyin, hareket ederek veya savaşarak da bu barı yükseltebiliyorsunuz. Ayrıca bu heavy atağı basılı tutarken de sekteye uğramaya karşı dokunulmaz olup yüzde ellide daha az hasar alıyorsunuz. Bu barın yüksek olması şu yüzden önemli. Üçüncü forte barı olan True Color'a geçmek için Lumiflow'unuzun olması gerek. Lumiflow doluyken de zıplama tuşuna bastığınızda havadan saldırılar yapmaya başlayıp kırk Lumiflow başına bir adet True Color barı kazanıyorsunuz. Ve üç True Color olduğunda ise havadan yaptığınız sıradaki düz vuruş veya E yeteneği aşağı doğru plunge atak yaparak rakiplere hasar vuruyor ve onlara fotokromik flux etkisini uyguluyor. Bu etkiye Tune Break kısmında geleceğiz. Hatta şu zıplama vuruşları da aynı etkiyi yine veriyor. Bunun dışında aynı saldırının bir de güçlü versiyonu var. Yaptığınız şey yine aynı fakat bu saldırı yirmi beş saniyede bir atılabiliyor. üç True Color barınız doluyken ve bu güçlü versiyonu bekleme süresinde değilken bu sefer patlama oluşturup rakiplere dört katı kadar hasar vuruyor. Ayrıca bu saldırıyı yaptıktan sonra tüm takım üyeleri otuz saniye boyunca da Tune Break bonus kazanıyorlar. Bu kısma ekleyeceğim son şey de Lumiflow, yani hız barı fortesindeyken Lynae'in düz vuruşları, heavy atağı, havadan vuruşları, havadan yaptığı heavy atağı ve dodge counter saldırısı değişiyor. Tabii ki daha güçlü olmasının yanı sıra paten de sürmeye başlıyor. Haliyle hareket hızınız da artıyor. Lumiflow'un sayısına göre hızlanmanın dışında koşarak da daha hızlı gidebiliyorsunuz. Ve eğer ki pateni bırakmak isterseniz de bu moddayken E yeteneğine basılı tutmanız yeterli. Ultiye gelirsek Lynae bu yetenekle önce motorunu fırlatıp hasar vuruyor. Ardından da tüm takıma otuz saniye boyunca yüzde yirmi dört hasar bonus kazandırıyor. Hatta bu ultiden sonra motor gitmeden önce düz vuruş atarsanız da Lynae motoruyla ek bir saldırı daha yapabiliyor. Intro ve outro'da ise intro atınca hasar vuruyor, yüz overflow fortesi yeniliyor ve rakibe fotokromik flux uyguluyorsunuz. Outro'da ise yine hasar vurarak sıradaki takım arkadaşına on dört saniyeliğine veya geçtiğiniz karakteri değişene kadar yüzde on beş tüm hasarlar ve yüzde yirmi beş ulti hasarı bonus kazandırıyorsunuz. Ayrıca Lynae outro'dan sonra da paten modundan çıkıyor, yani fortesini sıfırlıyor. Şimdi gelelim artık her karakterde bahsedeceğim yeni mekaniğe. Basitçe bu mekanik rakiplerin can barının solundaki kalkan barı oluyor. Hasar vurarak bu barı doldurduğunuzda rakip afallıyor. Can barı kristalimsi bir katmana dönüşüyor ve F'ye basarak bu afallayan rakiplere özel bir saldırı yapabiliyorsunuz.
Lynae de aynı şekilde bir Tune Break saldırısı yapabiliyor fakat onu ayıran en büyük özelliği rakiplere iki farklı Tune Break debuff'ı verebilmesi. Tabii ki Lynae ile bu debuff'lardan aynı anda sadece bir tanesini uygulayabiliyorsunuz. Yani birini seçmeniz gerek. Fakat farklı karakterlerle diğer debuff'ı uygulayabilme şansınız da var. Debuff'lara gelirsek ilki Tune Rupture. Bu moda geldiğinizde takımınızda herhangi birisi Tune Break attığında Lynae de aynı anda bir Tune Break hasarı daha vuruyor. Yani basitçe burst atmak için bu mod kullanılıyor. İkincisi ise Tune Strain. Bu modda ise rakibe Strain uyguladıktan sonra Tune Break attıkça Strain'ler stackleniyor ve stack başına Lynae'in hasarı o rakibe karşı yüzde sıfır nokta on iki artıyor. Yani basitçe bu da daha uzun süren savaşlar için kullanılıyor. Ayrıca Lynae takımdaysa da Strain stacklerinin maksimum çıkabileceği sayı da bir artıyor. Lynae'in Tune Break mekaniğini anlattığımıza göre bunu nasıl uygulayabiliyor ondan da bahsedeyim hızlıca. Hani videonun başlarında Photochromic Flux'tan bahsetmiştim ya. İşte bizim Lynae'de Tune Break debufflarını uygulayabilmemiz için gereken şey bu. Bu Photochromic Flux'ları da az önce bahsettiğim Forte'deki Lumiflow Forte'sine yaptığınız zıplama vuruşlarında, zıplama vuruşundan sonra üç True Color'la yaptığınız iki saldırıda veya intro yeteneğinizle uygulayabiliyorsunuz. Kısaca Photochromic Flux'ları uygulamadan söylediğim bu debuff'ları uygulayamıyorsunuz. Karakterin pasiflerinde ise ilkinde True Color Forte'si ile yaptığınız plunge ataktan sonra yere bir sprey alanı açıyorsunuz. Bu alanda duran rakipler de her iki saniyede bir beş saniyeliğine Photochromic Flux etkisine kapılıyor. Ayrıca yeni gelen motor içinde bir özelliği var. Lynae takımdayken motorun enerji deposu altı yüz artıyor ve açık dünyada motorla keşifteyken Lynae otomatik olarak Lumiflow Forte'sini açıyor. İkinci pasifinde ise intro attığınızda Lynae'in Spectro hasar bonusu dokuz saniyeliğine yüzde yirmi beş artıyor. Ayrıca Lynae savaşta değilken ve Lumiflow Forte'sindeyken bir yöne doğru olmayan, yani hareket etmeden dodge atarsa Lynae on beş saniyeliğine optik kamo formuna geçerek holograma dönüşüyor. Bu sayede de görünmez gibi bir şey oluyorsunuz ve rakipler sizi göremiyor. S'lere gelirsek S bir özelliğinde Lumiflow Forte'sinde zıplayıp yaptığınız saldırının hasarı yüzde yüz yirmi artıyor ve pasiflerdeki spreyin uyguladığı flux etkisinin süresi on saniyeye çıkıyor. Ayrıca bu sprey alanı mesafesindeki rakipleri de altı saniyede bir içine çekiyor. Ek olarak Lumiflow'daki zıplamalı saldırıda ve üç True Color'la atılan saldırıda sekteye karşı uğramaya direnç kazanıyorsunuz. Bununla beraber savaşta değilseniz de ilk forte barınız her iki saniyede bir doluyor. S iki özelliğinde Lynae yüzde yirmi beş hasar bonus kazanıyor ve Outro yeteneği artık sıradaki karaktere on dört saniyeliğine veya yine siz onu değiştirene kadar ekstra yüzde yirmi beş hasar bonusu daha kazandırıyor. S üç özelliğini üç True Color'la yaptığınız her iki saldırının da hasarı yüzde doksan artıyor ve Lynae savaşta Lumiflow Forte'sinde yüz yirmi stack'te olduğu her saniye başına bir adet Premixed Hue stack kazanıyor. Bu stackler ise Lumiflow modundaki E yeteneğinin hasarını stack başına yüzde elli beş arttırıyor. Fakat yüz yirmi stack'ten daha az stack'iniz olduğu her yarım saniyede bir stack kaybediyorsunuz. Ayrıca E yeteneğini de her attığınızda bu stackler sıfırlanıyor. Savaşta değilken de yüz yirmi Lumiflow'da olduğunuz süre boyunca her saniye başına iki Premixed Hue kazanıp yüz yirmi Lumiflow altındayken de bir saniyede bir stack kaybediyorsunuz. S dört özelliğinde sadece yüzde yirmi atak artıyor. S beş özelliğinde ultinin hasar çarpanı yüzde yetmiş artıyor. S altı özelliğinde ise Lumiflow Forte'sindeki havadan yaptığınız heavy attack veya yine Lumiflow Flow'da yerde yaptığınız basılı tutmayı bıraktıktan sonraki saldırı Lynae'ye bir adet Color of Soul stack'i veriyor ki bu stack de üç kere kadar birikebiliyor. Bu stacklerde stack başına rakiplerin True Color'la yapılan saldırılardan aldığı hasarı yüzde otuz arttırıyor. Haliyle True Color'lı saldırılardan birini atınca stackler siliniyor. Ayrıca Lumiflow'lu zıplama saldırısı da artık mid-air heavy atağını sıfırlıyor. Yani normalde Lumiflow modunda havada heavy atak atınca dönerek bir saldırı yapıyordunuz ve bir kere atınca yere inmeden tekrar atılmıyordu. Bunun sayesinde havada zıpla heavy, havada zıpla heavy, havada zıpla heavy atılabilecek. Hatta Lynae S altı ile beraber bu havadaki heavy saldırısında yüzde otuz daha az hasar alıyor. Henüz bitti mi derseniz de son bir şey daha var. Lynae outro attıktan sonra hala Lumiflow modunda kalabiliyor ve maksimum Lumiflow stack'i yüz yirmiden üç yüz altmışa çıkıyor. Bu da ne demek? Daha fazla hız demek. Ekolara gelirsek de en iyi seçimler bu şekilde. Moonlit şu anda ikinci tercih olsa da elinizde hazır set varsa vermekten çekinmeyin. Çünkü yeni setle aralarında aşırı bir fark yok ama tabii ki yeni set daha iyi. Silah seçimlerinde ise sıralama bu şekilde. Elinizdeki silahlara göre yine seçiminizi yaparsınız. Takım kurulumundaysa aslında birçok seçimi var. Şu anda en sağlam ve etkili buff'ları kullanan takım Augusta ve Iuno takımı olabilir. Fakat üç nokta sıfır daha yeni geldi. İlla ki daha uyumlu karakterler gelecek. Yine tabii ki Iuno'yu main D P S olarak yanında Ciaccona'yla da oynayabilirsiniz. Veya ulti hasarını oynayan karakterler de yine iş yapar. Son kısım rotasyona gelirsek öncelikle hangi modda oynayacağınızı seçmeyi unutmayın. Şu anda Rupture modu daha iyi ama tabii ki ileride Strain takımları da geleceğinden durum değişebilir. Rotasyondaysa önce intro, sonra hasar buff'ı için ulti, ultiden sonra motorlu düz vuruş, E yeteneği, Eko yeteneği, Lumiflow doldurmak için heavy atağı basabildiğiniz kadar basın, yüz yirmi stack olunca da üç kere zıplayıp havada yine düz vuruş atıp plunge atın ve outro atıp çıkabilirsiniz. Evet, Lynae rehberi bu şekildeydi. Sanırım biraz uzun oldu ama umarım aklınıza takılan bir kısım olmamıştır. Olduysa da yine yorum kısmında yazarsınız. O zaman video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve destek için abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.